Mahiyetteki önergeler üzerine ikinci konuşmacı Diyarbakır Milletvekili Mehmet Kamaç. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Teklifin beşinci maddesi üzerine söz almış bulunuyor. Genel kurulda saygıyla selamlıyorum. Beşinci madde hac menasikini düzenliyor ama onun öncesinde doğrusu birkaç şey söylemek isterim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yetkililerine Kur'an-ı Kerim meallerini inceleme yetkisi veriliyor. İslam, İslam'ın temel nitelikleri açısından sakıncalı olduğu kurul tarafından tespit edilmesi gibi bir şey söyleniyor. Fakat bu maddeler buraya yazılırken kıstas nedir, bunun kıstası nedir diye bir belirleme yapılmamış. Yani bu şu anlama geliyor: Diyanet İşleri Başkanlığı herhangi bir müfessirin tefsirini ya da herhangi bir alimin mealini kafasına göre işine gelmediğinde yasaklayabilir demektir. Bu aslında resmi bir din anlayışı oluşturmaktır. Resmi din anlayışı nedir? Benim gibi inanacaksın, benim cümlemle inanacaksın, benim tarzımla inanacaksın dayatmasını birlikte getirir. Aynı zamanda düşünce özgürlüğünü kısıtlamaktır. Şimdi değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de muhkem ayetler var, müteşabih ayetler var. Ama daha önemlisi nas denilen bir şey var. Nas nedir? Apaçık olan, emir olan şey demektir. Şimdi bunun üzerinden daha geçen sene çokça da konuşulan bir konuyu gündeme getirmek istiyorum. Ama nas denilen şeyi çiğnemek akidevi olarak insan için çok tehlikedir ve dinden çıkarır. O nedir? Örneğin hepinize öneriyorum. Diyorum ki Bakara suresi iki yüz yetmiş dokuzuncu ayeti açın okuyun. Diyor ki eğer faizcilikten vazgeçmezseniz Allah'a ve peygamberine savaş açmış olursunuz. Onlar da size savaş açmış olur. Peki ne oldu? Hayrettin Kahraman diye birisi çıktı, dedi ki kur korumalı mevduat denilen şey faiz değildir. Bu resmen, hatta Sayın Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki faiz dediğimiz şey nastır ve ben burada durdukça ben bunu kabul etmiyorum diyecek. Ama en nihayetinde çıktınız, nas'ı nesh ettiniz. Eğer Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu konuya dair söyleyeceği bir şey varsa Hayrettin Karaman'a söylemesi gerekirdi. Bu senin bahsettiğin konu nastır, o tartışma konusu, konusunun dışındadır demesi gerekirdi.
Şimdi buradan başka bir konuya daha gireceğim. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı dini nasıl anlamış? Ben size bir anlaşmadan bahsedeceğim. Hudeybiye Anlaşması, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bin dört yüz sahabesiyle Medine'den Mekke'ye hacca gider. Tabii öncesinde farklı şeyler var. Hazreti Osman'ın işte gittiği, şehit edildiği haberleri var ama Mekkeliler bunu duyunca diyor ki ya bir gidin söyleyin diyor. Bir gidin konuşun. Bu şekilde Mekke'ye girerse Mekke kan gölüne döner. Giderler Hudeybiye'de otururlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la otururlar Mekkeli heyet. Diyor ki bu şekilde olmaz. Biz bir anlaşma yapmak durumundayız. Adına İslam tarihinde Hudeybiye Antlaşması olarak geçer. Çok temel maddelerini buradan sıralayabiliriz. Peki bu anlaşmaya sahabe gönül koyar. Der ki ya bu anlaşmada bize hiçbir şey yok. Biz bu anlaşmayı kabul etmiyoruz. Mekkeli heyet diyor ki anlaşmanın altına Muhammed Resulullah yazmış. Mekkeli heyet diyor ki eğer biz seni Muhammed Resulullah olarak tanısaydık buna gerek yoktu zaten. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki doğru söylüyorlar. Aslında doğru diyorlar. Beni peygamber kabul etselerdi zaten bu kadar şeye gerek yoktu. Silelim burayı diyor. Hazreti Ali diyor ki ben silmem. Hazreti Ömer diyor ki ben bunu silenin kellesini uçururum. Peygamber ümmidir, okuma yazma bilmiyor. Diyor ki bana gösterin ben silerim diyor. Ve gösteriyorlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o ibareyi siliyor, anlaşma imzalanıyor. Peygamber, sahabe gönül koyuyor peygambere. Peygamber eşine soruyor, diyor ki ben ne yapayım? Diyor ki kurbanını kes, ihramdan çık diyor. Onlar senin sahabelerin, sana uyarlar diyor. Bunu yapmasına rağmen sahabe gönül koyuyor ve onun üzerine ne iniyor biliyor musunuz? Fetih suresi iniyor. İnna fetahna leke fethan mubine diye başlayan Fetih suresi iniyor. Peki bakın değerli arkadaşlar.
Tamamlayın, tamamlayın lütfen. Buyurun.
Fetih suresi camilerde okutuldu. Kur'an'ın yüzde on dört suresinin içerisinde savaşa alet edilebilecek en son sure Fetih suresidir. Çünkü bir barış anlaşmasının üzerine inmiş, peygamberi, peygamberin sahabesini uyaran bir suredir. İçeriğinde ne var? Savaş kaçkınlarını yazıyor orada. Diyor ki siz giderken geride kalanların durumunu yazıyor. Ama Afrin'e girerken bütün camilerde Fetih Suresi okundu. Diyanet İşleri Başkanı şunu diyemez miydi? Ya arkadaş, Fetih Suresinin savaşla bir alakası yok. Bu bir barış suresidir. Bu bir anlaşma suresidir diyemedi. Niye? Dün de burada konuştum. Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu yetkisi yok. Edilgendir iktidarın memuru bir Diyanet İşleri'nden bahsediyoruz. Ondan dolayı da diyoruz ki bağımsız bir Diyanet İşleri Başkanlığı
Aynı